Son dakikaya haber versene.
Geldi şu an meclisten.
Sürecin geldiği noktayı Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edeceğiz, bilgilendireceğiz kendisini. Bundan sonrasına ilişkin hem kendi görüş ve önerilerini hem de biz kendi önerilerimizi paylaşacağız. Hem demokratik siyaset alanı hem barış ve buna dair faaliyetler bundan sonra çok daha seri, çok daha hızlı ve nitelikli adımlarla devam edecektir. Yeni görüşmeler ışığında, yeni gelinen nokta ışığında bizde olan bilgileri kendisine aktardık. Tavsiye, öneri, eleştiri, uyarılarını rica ettik. Sağ olsun bizi ayrıntılı bir şekilde bilgilendirdiler. Biz kapsamlı açıklamayı Selahattin Bey'i de ziyaret edeceğiz bu sürecin sonunda. Ondan sonra şehitler ve gaziler bütün ülkemizin onurudur.
Hepimizin onlara ağır bir sorumluluğu ve borcu vardır. Ve onlara vereceğimiz en büyük armağan bu süreci, çatışmalı süreci sonlandırmak, bunu bir barışla taçlandırmak olacaktır. Türkiye'de hiçbir darbe ve darbe girişimi kendi alanını demokrasiye terk etmemiş. Tarih boyunca hiç böyle olmamış. Bugün söylenebilecek bütün bu yaşanmışlıklardan sonra söylenebilecek en önemli şey Öcalan'a özgürlük, Öcalan'a güvenlik, darbelere barikattır. Barikat meselesi dedik darbelere. Sayın Milletvekilimiz Celal Bey'le birlikte gerek eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş, gerek Zeydan vekilimiz, gerekse de burada gözaltında ya da tutuklu olan, hükümlü olan siyasi mahkumlarla görüşmek üzere bir cezaevini ziyaret ettik.